Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Ethereal Pixie'yi anlatacağım. Geçenki videoda olduğu gibi yine başka bir serverdayım. Fakat Official'daki Ethereal Pixie ile buradaki Ethereal Pixie neredeyse aynı. Yine pasiflerinden başlayacağım. Pardon. Gelelim buraya. Bunları zaten fix açacağız her türlü. Bunların üstünde daha durmaya gerek yok. Bunlar yine Official'da CP harcamıyor. Bunları da fullleyeceksiniz. Bunları da verin. Bu eğer kemere takacaksanız verin. Kemere takmayacaksanız açmayın. Yine bu sefer bunda şunu yine fullleyeceksiniz. Bu sefer buna vereceksiniz ve buna vereceksiniz. CP'niz kalırsa da buna vereceksiniz. Gelelim buraya. Bunu kesinlikle fullliyorsunuz zaten. Yine kemere takmayacaksanız bunu açmayın. Bunu kesinlikle açacaksınız. Yine buradan zeka ile bilgelik öncelikli olmak üzere CP'niz kalırsa zindeliği fullleyeceksiniz. Diğerlerine dokunmayın. Bura niye bu kadar kalabalıklaştı ya? Neyse. Bu yine Wind Pixie'de olduğu gibi sihir seviyeniz ne kadar fazlaysa petinizin o kadar artıyor. Bu pet sihir seviyesi 5 olduğu için 9'a kadar artıyor. Görmüş olduğunuz üzere stat bu. Gelelim aşağı indik. Bunu yine 5'te bırakın. Bunu fullleyin. Bu yine CP harcamıyor official'da. Gelelim bunlara. Bu pet'te skill kullandığınız zaman belirli bir yüzdede debuff uyguluyor. Bu debuff da stackleniyor. Zehir bırakıyor. Güzel bir pasif. Bunu fullleyin. Bu yine saldırdığınızda zeka, sihirli atak artıyor. Bunu da fullleyeceksiniz. Bu Undine Support can basma skill'lerini kullandığınızda devreye giriyor. Yine ekstra rejenerasyon sağlıyor. Güzel bir pasif. Bu pasif Dark Tide skill'ini kullandığınızda hasarını arttırıyor. Ama Dark Tide'ı kullanmazsınız. Öyle söyleyeyim. Burada Ethereal Flames'i kullandığınızda yine pet'in hasarı artıyor. Gelelim buna. Bu yine 200 levelde açılıyor. Wind Pixie'de de vardı bunun benzeri. Azure Phoenix skill'ini kullandığınızda karşıya böyle bir debuff uyguluyor. Ayrıca bu pasifte alan can basma skill'i var bu petin. O alan can basma skill'ini kullandığınızda Azure Phoenix'in bekleme süresini azaltıyor. Bunları da kesinlikle açacaksınız. Gelelim bu Azure Phoenix muhabbetine o zaman. Burada böyle bir skill'imiz var, tamam mı? Hatta gelin şunları da açalım. Şöyle. Şunları açalım tek tek. Şey olmasın. Tamam, açtık. Şuna da ver.
Tamamdır. Azure Phoenix. Şöyle aktife gelelim. Bunu koyduk. O cam basma skill'i de nerede? Aha şu. Şunu. Bakın şimdi. Azure Phoenix'i attık. Böyle bir alan hasarı vuruyor. Sürekli hasar. Sonra buna bastık. Tak. Bekleme süresi azaldı. Sonra bir daha buna basamıyoruz tabi. Orada 60 saniye yazdığına bakmayın. Belirli bir yüzde düşürüyor bekleme süresini. Sonra gelelim madem aktiflere. Buna vermeyin. Çöp. Bu minik bir cam basma skill'i. Yani kalırsa CP'niz verin. Bu Dark Tide. Bunu kullanmazsınız. Buna da vermeyin. Bu güzel bir cam basma skill'i. Bunu açabilirsiniz. İlk fulllemeniz gereken zaten birlik. Klasik. Birliği fullleyeceksiniz. Blazing Storm. Bu alan skill'i. Bunu kesinlikle fullleyeceksiniz. Bu dürtme skill'i. Bunu da kesinlikle fullleyeceksiniz. %100 zeka bilgelik veriyor. Hem size hem petinize. Hatta parti üyelerine de veriyordu sanırım bu dürtmeler. Gelelim buna. Bu yine birlik tarzı. Hem size hem petinize sihirli atak, fiziksel atak, güç, zeka veriyor. Bunu da kesinlikle fullleyin. Bunlar böyle toggle buff gibi açılıyor. Yine iksirimiz var. İksir bununla benzer özellik veriyor. Seviye 15. İndik aşağı. Burada Yunne'ne Blessing var. Güzel bir can basma skill'i bu. Yine keza. Bunu da açabilirsiniz. Phoenix Impact'i geç. Steam Bomb. Bunu kesinlikle fullleyin. Güzel bir alan skill'i. Scalding Rain yine güzel bir alan skill'i. Şöyle koyalım şunları tek tek. Başka da öyle aktifimiz yok şimdilik. Öncelikle pasifleri fullleyin. Ondan sonra aktiflere geçin. Tamam mı? Aktiflerde de dediklerimi fullleyin yeter. <coughs> Mesela bakın göstereceğim. Şu şeyi de koyalım. Blazing Storm. Bakın bunlar gayet güzel alan vuruyor. Bu yine alan vuruyor. Zehir bırakıyor. Şöyle gel dur bakalım. Şuna bastık böyle süreli hasar bırakıyor. Yine buna bastık süreli hasar bırakıyor. Sonra bir de buna bastık yine hasar bırakıyor. Sonra buna basıyorsunuz, bekleme süresi sıfırlandı bu sefer. Belirli bir şansı var bunun. Ya sıfırlanıyor ya da süresi azalıyor. Bu tamamen şansa bağlı. Bu yine güzel bir alan can basma skill'i.
Keza yine bu da tekli can basma skill'i. Bu da güzel can basar. Bunu genelde zaten hani petim can bassın bana öyle yanında tutanlar oluyor. Şimdi bu petin kullanım alanları neler? Ondan bahsedeceğim. Genel olarak bu peti Master Breeder'lar kullanıyor ve oyundaki tüm büyücüler kullanıyor. İşte element ustası özellikle bu peti çok iyi kullanıyor. Çünkü element ustasının bilgelik çektiği petten bir pasif var. Tabii oyundaki en fazla bilgeli olan pet Ethereal Pixie. Zaten orada gördüğünüz %180 Wisdom yazıyordu. Master Breeder da şöyle kullanıyor. Yanınıza bir Ethereal Pixie, bir Kristal Golem. Şayet Master Breeder'ın yanına da bir Templar dizdiyseniz partilerde Templar'ınızı tehdit seviyesini arttırıp mobları tanklatıyorsunuz. Master Breeder'ınızda da iki tane Ethereal Pixie ile de hasar vuruyorsunuz. Gayet güzel bir pet bu da. Kemerde yine dediğim gibi zeka, bilgelik, sihirli atak, sihirli isabet veriyor. Bu da büyücüler için çok güzel özellik. Birliği ve iksiri zaten zeka, bilgelik hayvan gibi veriyor. Ethereal Pixie'nin kullanım alanı bu şekilde. Overlord'lar da kullanabilir mi? Kullanabilir. Fakat Overlord'da biraz daha güç ağırlıklı olduğu için Wind Pixie daha iyi oluyor Overlord için. Ya gayet güzel alan skill'leri var. Partilerde falan çok iş görüyor. Özellikle o dediğim Templar mevzusuyla bayağı iyi oluyor. İtemlerini ben ekrana koyacağım. Normal şartlarda official'da bir tane daha item koyuyoruz. Hani çift el, asa, sihirli atak kalkanı, büyücü veya savaşçı zırhı takabilirsiniz. Ve tabi Yushiva kemer. Ya ilerleyen oyunda da zaten Sub Dragon vesaire. Ethereal Pixie, Wind Pixie'de de olduğu gibi olabildiğince stage yüksek olsun ve 200 level olsun. Yani en az 190 olsun iş yapması için. Ethereal Pixie'yi Luxie'de tam eleyebilirsiniz. Mavi periler var ya, Luxie'nin doğusunda. Orada bulabilirsiniz Ethereal Pixie'leri. Orada tam eleyebilirsiniz. Güzel pet. Hani hem support olarak kullanabilirsiniz hem ataker olarak kullanabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yine atladığım kısımlar olursa bilen arkadaşlar yorumlara yazabilirler. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip insanlara ulaştırıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Discord kanalıma da katılmayı unutmayın. Orada da yine bilgiler var, rehberler var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.